Ne yaptığını sorabilir miyim?
Boyuyorum.
Merhaba.
Merhaba. Ben taş boyuyorum.
Sen taş boyuyorsun. Bakıyorum boyamışsın zaten bir tane. Hmm. Kırmızı.
Üç tane. Şimdi de
Bu kuruyunca buna bir de beyazla ayla yıldız yaparsın. Bayrak olur.
ben boyuyorum biraz.
Onu yeşil mi yapacaksın?
Evet.
Komple mi yeşil yapacaksın?
Şimdi bu.
Onu ne renk yapacaksın? Pembe.
Ben yaptım pembe.
Pembe var.
Aa, pembe ben görmedim onu. Pembe de boyamış.
Sarı.
Sarı mı yapacaksın? Sanki biraz suyunu fazla koyuyorsun gibi geliyor. Daha az su koyman lazım. Daha az su koyarsan renk daha güzel olur. Ne kadar güzel yağmur yağıyor değil mi Elif? Bak denizin üstüne bak. Pıt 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 pıt. İstersen seni ıslatmayalım. Sana koruma yapalım mı?
Evet.
Üstüne. Hop <laughs> anne şemsiyeyi açtı bile bak. Tamam. Senin personel çalışıyor Elif. Anne tutuyor şemsiyeyi sana. Sen ıslanmayasın diye.
Ben boyuyorum.
Hı. Bir sarı, bir kırmızı, bir yeşil oldu. Bir de pembe oldu değil mi?
E, mavi.
Mavi de mi var? Nerede mavi?
Burada.
Oo, gördün mü? İşte maviye de bak, bence çok su koymuşsun. Onun için çok şey olmuş. Ee, pek rengi belli olmuyor. Daha koyu olması için suyunu az koyman lazım.
Ben nasıl soruyorum?
Oo, su kirlenmiş iyice.
Hayır. Oldu.
Farklı farklı renkleri karıştırınca böyle su siyah gibi olmuş.
Siyah.
İstersen su koy gel denizden.
Hayır, ben ben boyayacağım.
Sen boyayacaksın. Sen boyayacaksın diye bekliyoruz burada da biz ıslanıyoruz ama farkında mısın? <laughs> Yağmur yağıyor, biz ıslanıyoruz. Sana şemsiye tutuyorlar da bizde şemsiye yok. Onu ne yapacaksın? Turuncu mu? Ah bak evet. Biraz daha su koyarsan daha güzel, evet.
Sarı var aşı. Şimdi bu.
Onu ne renk yapacaksın?
Ee, beyaz.
Beyaz. Hmm, değişik olacak.
Beyaz hiç belli olmuyor Elif be.
Biraz diyor.
Hı hı. Az görünüyor, çok az. İşte suyunu az koyman lazım.
Boyu.
<laughs> Bak mı lazım öyle sana? Şimdi onun içine hiç su eklemeden, evet öyle yap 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 yap, çok yap öyle su eklemeden. O zaman su biraz daha tam otur, şey renk tam oturur, daha beyaz olur. Bak biraz daha beyazladı, gördün mü?
Evet.
Öyle dursun, başka türlü olmayacak. <laughs> Tamam ben tutuvereyim hadi. Bitti artık be, tüm renkleri yaptın. Daha var mı yapmadığın renk?
Var.
Ne renk var?
Bu var.
Siyah.
Evet, bu var, bu var, bu var.
Kahverengi. Mavi.
Evet, и bu var işi.
Ye- o yeşil yapmadın mı yeşil? Yaptın ya. Ha, öbür yeşili yaptın.
Şimdi bu. Oyun.
Dur bak şimdi ben sana bir şey yapacağım. Heh. Senin şey tenteyi büyüttüm şöyle. Biraz daha yağmurdan koruyalım seni. Oldu mu?
Ver bana bu taş.
Bunu mu?
Evet. Aa, bana giyiyor.
Tamam, böyle iyi mi?
Hayır giyiyor sofa. Da. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz taç.
Oha bak.
Kaç tane taş var? Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çok güzel.
Hangisi daha güzel?
Hangi? Bu.
Sarı.
Sarı. Kırmızı.
Kırmızı, sarı.
Evet.
Ben sarı gördüm, iyi pembe.
Pembe. Hı hı. Pembe çok güzel. Çok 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 güzel. Afiyet olsun Elifçik. Çikolata.
Evet, şaka.
Çikolata challenge. <laughs>
Bak şokolat aynı.
Kızım değirme, değirme onu.
Bak diğer sarı.
Evet, renkleri aynı. Gerçekten renkleri aynı. Çok yakın birbirine.
Evet.
Su?
Evet.
Baba su alabilir.
Rusum. Limon.
Limon.
İnsan olmuş kızım. <laughs> Çok tam darmadağın olmuş. Siz üşümüyor musunuz? Hadi gidelim artık ya. Bugün soğuk.
Hava çok güzel.
Hı hı.
Sıcak değil, soğuk değil.
Çok güzel doğru.
<laughs> Çok güzel. <gasps> Elif.
<laughs> Bak sosis buldum. Kırmızı sosis.
Biraz kırmızı. Beyaz pembe. Biraz pembe, biraz kırmızı. Ha, beni giyiyor yağmur.
E gelsin canım, bize komple geliyor yağmur. Ne olacak? Biz sürekli ıslanıyoruz işte şu an.
Ben istemiyorum.
Sen istemiyorsan eve gideceğiz o zaman. Eve de gitmek istemiyorsun.
Oh.
Hem evi istemiyorsun hem yağmur istemiyorsun. Nasıl olacak o iş?
Nasıl?
Nasıl olacak o iş? Hem yağmur istemiyorsun hem eve gitmek istemiyorsun. Babacığım hadi, hadi artık. Hadi artık gidelim artık evimize.
Tamam.
Arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Biz artık gideceğiz eve, değil mi Elifçik?
Evet.
Hadi bay bay.
Bir boyayacağız.
<laughs> Evet, evde de boyayalım. Tamam, alalım taşlardan, evde boyayalım.
Evet.
Hadi arka- arkadaşlara bay bay yaptık mı?
Bye bye.
Bay bay, görüşürüz.
Bye bye. Görüşürüz.